Kardeşim bir dakika bir yavaşlar mısın? Bir dakika bir yavaşla kardeşim. Şu arkada ne var abi? Arkada ne var abi? Bu ne abi? Bu ne abi?
Abi
Bu ne abi? Bu ne?
biz barınağı aldık abi.
Bu ne abi? Yazık değil mi lan? Hiç mi vicdan yok sizde? Ha?
Abi bizi al dediler, aldık biz.
Ha? Bunlar ne kardeşim? La yazık günah, şunlara bak ya.
Tamam köpek ölüsü abi de bize al dediler, biz aldık.
Neye göre aldın abi? Kim dedi?
Abi bize
Bu böyle atılır mı çöp arabasına? Bu bütün mahalleleri dolaşıyor bu araba. Yazık günah değil mi?
ölü diyorlar, alıyoruz abi.
Olur mu abi? Yazık günah, şuna bak. Şuna bak, şuna şuna. Hayvanseverler görmüş. Çöp arabasına atıyormuşsunuz.
Abi bize al diyorlar.
Nereye gömüyorsunuz abi bunu? Nereye gömüyorsunuz?
Abi biz bunları çöpe döküyoruz.
Hayır, nereye gömüyorsunuz?
Ya gömüldüğünü bilmiyorum.
Kireçli kuyuya gömülmüyor mu bunlar?
Bilmiyorum abi, ben çöp merkezine dökerim çöpünü.
Evet arkadaşlar, burası Bolu. Köpek barınağının hemen çıkışında. Köpek barınağının hemen çıkışında 14 DM 329 plakalı araçla köpekler, ölü köpekler. Bunlar niye ölmüş kardeşim? Raporu var mı bunların?
Abi bilmiyorum. Ya abi böyle yaparsan ben ekmeğimden olurum.
Heh. Ekmeğinden olursun. Ekmeğinden olacaksan sen bunu rapor etmen lazım. Niye rapor etmiyorsun bunu?
Ben bana verilen emri uyguluyorum. Böyle yapmanıza gerek yok.
Nerede? Emir kağıdın nerede abi? Kim verdi sana bu emri?
Abi birim amirim verir bana emri.
Ha.
Bana günlük rut çizilir, onu yaparım ben.
İyi abi. Hesabını verirsiniz abi siz bunun. Hesabını verirsiniz abi.
Abi ben gitmek zorundayım. Bir sorunuz varsa.
Git, ben çektim çekeceğimi. Sen nereye gidersen git. Arkadaşlar görüyorsunuz, köpekleri çöp arabasına bu şekilde atmışlar. Ve çöp arabası şu anda buradan uzaklaşıyor. Bildiğiniz normal çöp arabası arkadaşlar. Bir de korona sürecindeyiz yani. Evet, burası da barınak. Hemen barınaktan çıkarken